on dördüncü kısım Hammurabi. İslam'ı sadece inanç merkezinde değil hukuki ve sosyolojik bir düzen olarak da ele almamız gerekiyor. İslam yeni bir hukuk sistemi mi getirmekte veya hali hazırda olan kendine uygun gördüklerini toplamakta mıdır? İslam medeni, hukuksal, cezai, sosyal ihtiyaçları ve hak taleplerini karşılamak için kurallar koymaktadır. Bunların hepsini eski uygulamalardan bulmak mümkün müdür bilemiyoruz ama en çok bilinen Hammurabi kanunları az çok fikir verecektir. Hammurabi maddelerinin birkaç tanesini seçip şeriata ne kadar yakın veya uzak olduğuna bakalım. Madde yedi. Bir kimse tanık ya da yazılı bir anlaşma yokken başka bir adamın oğlundan ya da kölesinden gümüş ya da altın, erkek ya da kadın köle, öküz ya da koyun, eşek ya da başka bir şey satın alırsa ya da ücretini ödeyerek kiralarsa hırsız addolunur ve ölümle cezalandırılır. Madde yüz yirmi iki. Bir kimse başkasına saklaması için gümüş, altın ya da başka bir şey verirse verdiği her şeyi birkaç şahide göstermelidir. Bir sözleşme hazırlanmalıdır ve ondan sonra saklanması için teslim edilmelidir. Bu iki maddede şahitlik ve sözleşmeye İslam'ın verdiği öneme benzer bir durum vardır. Madde yüz yirmi dokuz. Bir adamın karısı başka bir adamla basılırsa suçüstü halinde her ikisi de bağlanır ve suya atılır. Ancak koca karısını, krallık kölesini affedebilir. Cinsel suçlarda ölüm cezası bu kanunlarda net görünüyor. Tabii belki öyle insanları boğacak, atacak nehir, göl olmadığı için tartışmalara konu olan recm ve kılıç gibi yollar tercih edilmiş. Ayrıca gene aşırı bir benzerlik olarak eğer affeder Allah'a havale ederseniz şüphesiz bu sizin için daha hayırlıdır gibi öneriler de çok benzemektedir. Madde yüz otuz. Bir kişi henüz erkek olarak bilinmeyen, hala babasının evinde yaşayan ve onunla uyuyan başka bir adamın karısına tecavüz ederse bu adam öldürülür. Ancak kadın masumdur. Gene idam cezası dile getiriliyor. Madde yüz otuz yedi. Bir adam kendisine bir çocuk veren karısından veya kendisine bir çocuk veren kadından ayrılmak isterse o zaman karısına çeyizini geri verir ve çocuklarına baksın diye tarlanın, bahçenin ve malların bir kısmının kullanım hakkını verir. Çocuklarını büyüttüğü zaman çocuklara verilenden bir parça, oğlanınkine eşit olan bir parça da ona verilir. Ondan sonra kalbinin erkeğiyle evlenebilir. Burada aynı şartlar Kur'an'da da mevcuttur. Hatta süt anneliği yapacak olduğunda ücret belirlemek ve sonrasında çocuğun bırakılması söz konusu. Madde yüz otuz yedi. Bir adam kendisine çocuk vermeyen karısından ayrılmak isterse ona babasının evinden getirdiği çeyizi ve başlık parasını verir ve ondan sonra onun gitmesine izin verir. Madde yüz otuz dokuz. Başlık parası yoksa ayrılma parası olarak yarım kilo altını ona verir. Burada net olarak İslam hukukunda bulunan mehir ve ayrılma şartları anılıyor. Madde yüz elli. Bir adam karısına bir tarla, bahçe ve evle bunlara ait bir vesika verirse ve kocasının ölümünden sonra oğulları buna itiraz etmezlerse o zaman anne tercih ettiği oğullarından birine mirasının tümünü bırakabilir ve kardeşlerine hiçbir şey bırakmayabilir.
Madde yüz elli iki. Kadının eve girmesinden sonra her ikisi birlikte bir borcun altına girmişlerse her ikisi de tüccara borcu ödemek zorundadır. Açıkçası bu iki maddede miras ve evlilik birliği içinde kazanılmış mallar konusunda kadına verilen haklarda çağdaş medeni kanunlara İslam'dan daha yakın. Peygamberin de kadınlara içinde bulunduğu toplumdan daha hakkaniyetle yaklaştığını bilsek de bu kuralları aktarmaya engeller çıkmış olmalı. Şu an bile hukuki metinlerin referans aldığı Hammurabi o kadar zaman öncesinden çoğu toplumsal kurala öncülük ediyor. Madde yüz elli dört. Bir adam kendi kızıyla ensest ilişki içine girerse bulunduğu yerden sürülür. Madde yüz elli beş. Bir kişi bir kızı kendi oğlu ile nişanlarsa ve oğlu da o kızla ilişkiye girerse ve bundan sonra baba kızı kirletirse ve birlikte basılırlarsa baba bağlanarak suya atılır. Madde yüz elli yedi. Herhangi bir kişi babasından sonra annesiyle ensest ilişki suçunu işlerse her ikisi de yakılır. Kur'an'da ve hadislerde bu konu gene yasaklıdır. Size şunlarla evlenmek haram kılındı. Analarınız, kızlarınız, kız kardeşleriniz, halalarınız, teyzeleriniz, erkek kardeş kızları, kız kardeş kızları, sizi emziren süt anneleriniz, süt kız kardeşleriniz, karılarınızın anneleri, kendileriyle zifafa girdiğiniz karılarınızdan olup evlerinizde bulunan üvey kızlarınız, eğer anneleriyle zifafa girmemişseniz onlarla evlenmenizde size bir günah yoktur. Öz oğullarınızın karıları, iki kız kardeşi nikah altında bir araya getirmeniz, ancak geçenler önceden yapılan bu tür evlilikler başka. Şüphesiz Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edicidir. Nisa suresi yirmi üçüncü ayet. Hammurabi bu konularda o kadar çok detay vermiştir ki anlaşılan bu konu toplumun büyük sorunu. Belki o geçen binlerce yıl içerisinde bu durumlar genel ahlaki kaide olarak benimsenmiş ve o kadar ayrıntılı olarak bunu irdelemek gerekmemiştir. İnsanlığın gelişim süreçlerini görmek açısından bu karşılaştırma bize ışık tutabilir. Madde yüz altmış yedi. Bir adam bir kadınla evlenir ve kadın adama çocuklar verirse ve bu kadın öldükten sonra adam bir kadın daha alır ve o da adama çocuklar verirse ve bundan sonra baba ölürse oğlanlar malları annelerinin durumuna göre pay edemezler. Sadece çeyizleri bu şekilde pay edebilirler. Babadan kalan mallar herkese eşit bir şekilde pay edilmelidir. Kurallar kızları açıkça zikretmemekte, oğlanlar arasında bir çeyiz paylaşımı anılmaktadır. Kadınların mirasla ilgili olarak tartışılan miras ayetlerine gene benzer, hatta biraz daha kadınlara yönelik pozitif durumlar söz konusu. Madde yüz doksan iki. Bir metresin ya da fahişenin oğlu babalığına ya da analığına benim annem ya da babam değilsiniz derse dili kesilir. Madde yüz doksan üç. Bir metresin ya da fahişenin oğlu babasının evini özler ve babalığını ve analığını terk edip babasının evine giderse gözleri çıkarılır. Evlatlıktan men, velayet, soyluluk gibi konular gene İslam'a yakın durumlar oluşturur. Burada kanun sınıfsal olarak düşük sayılan insanları hizaya sokuyor gibi görünüyor. Sınıfsal farklılıklar İslam'da olsa da kurallar bu kadar sert ve acımasız görünmüyor.
Madde yüz doksan dört. Bir adam çocuğuna bir süt anne tutar da çocuk onun ellerinde ölürse ve süt anne anne babaya haber vermeksizin başka bir çocuğu emzirirse onlar süt anneyi haber vermeksizin başka bir çocuğu emzirmekle suçlayabilirler ve onun memeleri kesilir. Burada dikkat çeken konu cezalardan ziyade süt annelik müessesesidir. Peygamberin kavminde de bu uygulama çok yaygın. Kendisini de en baştan beri süt anneler emzirmiştir. Hammurabi bu müesseseyle ilgili kurallar uyguluyor. Madde yüz doksan beş. Bir oğul babasına vurursa onun elleri baltayla kesilir. El kesme cezası ile ilgili ayetler Kur'an'da da mevcuttur. Bu ayetin mecazi olduğunu ve o işten elini kesmek manasına geldiğini savunanlar olabilir. Fakat devrin uygulamaları şu an baktığımız hümanist açıyla değerlendirilemez. Madde yüz doksan altı. Bir adam başka bir adamın gözünü çıkarırsa onun gözü de çıkarılır. Madde yüz doksan yedi. Bir kimse başkasının kemiğini kırarsa onun kemiği de kırılır. Madde yüz doksan sekiz. Bir kimse azat edilmiş bir adamın gözünü çıkarırsa ya da kemiğini kırarsa bir mina yarım kilo altın öder. Madde yüz doksan dokuz. Bir adamın kölesinin gözünü çıkarırsa ya da kemiğini kırarsa onun değerinin yarısını öder. Madde iki yüz. Bir adam kendisiyle eşit olan birinin dişini kırarsa onun da dişi kırılır. Madde iki yüz bir. Bir kimse azat edilmiş bir adamın dişini kırarsa bir mina altının üçte birini verir. Madde iki yüz iki. Bir adam rütbece kendisinden daha üstün olan bir adamın vücuduna vurursa halkın önünde öküz kırbacıyla altmış kırbacı hak eder. Sınıf ve cinsiyet farklılıkları dahil olmakla beraber İslam'daki kısasa kısas uygulaması Hammurabi kanunlarında aynı halde dişe diş, göze göz olarak uygulanmıştır. Kur'an diyor ki, ey iman edenler! Öldürme vakaları için size kısas hükmü farz kılındı. Hür olana karşılık hür olan, köleye karşılık köle, kadına karşılık kadın olmak üzere kısası yapın. Fakat kime de kardeş tarafından kısastan vazgeçirilerek bir şey bağışlanırsa artık maktul yakınları diyeti örfe uygun olarak istesin. Katil de iyilikle ödesin. Bu Rabbiniz tarafından sizin için bir hafifletme ve rahmettir. Kim de bundan sonra haddi aşacak olursa onun için can yakıcı bir azap vardır. Bakara suresi yüz yetmiş sekizinci ayet. Onlara şöyle farz kıldık. Nefse karşılık nefis, göze göz, buruna burun, kulağa kulak, dişe diş ve yaralamalarda kısas vardır. Kim de kısas hakkını sadaka olarak bağışlarsa günahları için kefaret olur. Her kim Allah'ın indirdikleriyle hükmetmezse onlar zalimlerin ta kendileridir. Maide suresi kırk beşinci ayet. Burada gene belirtmeden geçemeyeceğimiz konu tarihi verilere ulaşma imkanı bulamadan maktul yakınları diyetinin o zamanın örfüne göre nasıl işlediğini nereden bileceğimiz. Kur'an'ın evrenselliğine göre bu durumun herkes için geçerli olması gerekiyor. Ayrıca Kur'an'ın adil hüküm verdiği, dosdoğru olduğu inancına köleye karşı köle, kadına karşı kadın, hür olana karşılık hür uygulaması nasıl olacak? Gene evrensel ve şu zamanda Nasıl olacağını bir senaryoyla anlatalım. Bir adam karısı evde yokken aşırıya kaçarak komşusunu rahatsız ediyor. Komşu karı koca rahatsızlık bildiriyor ve kavga çıkıyor. Adam komşusunun karısını öldürüyor. Şeriat mahkemesi eğer Kur'an'a uygun hareket etmek zorundaysa bir kadın öldürülmek zorunda. Bu kadının suçu nedir? Bu adamın suçuna ceza verilmiş midir? Bir eşit muamele adaleti savunulurken büyük bir eşitsizlik söz konusu. Adaletsiz bu uygulamada gene Hammurabi kanunlarından alıntı gibi görünüyor. Madde iki yüz beş. Azat edilmiş bir adamın kölesi azat edilmiş bir adamı vurursa kulağı kesilir. Burada gene sınıf farklılıkları cezayı değiştiriyor. İslam'da da eşit bir hak anlayışı yok. Madde iki yüz elli üç. Bir kimse başka biriyle tarlasını işletmesi için anlaşır ve ona ekmesi için tohum verirse, boyunduruğa koşulmuş bir çift öküz verirse ve o kişi mısırı ya da diğer ürünü çalar ve kendisine ayırırsa elleri baltayla kesilir. Hırsızlığa karşı el kesme durumu aynı şekildedir. Farklılık olarak bir devlet otoritesi ve bir din karşılaştırılması olduğundan Hammurabi negatif haklar ve pozitif hakları daha fazla içerir. Hammurabi kanunlarından verdiğim örnekler İslam'dan çok uzun bir süre öncedir. O devirden yaklaşık iki bin beş yüz yıl önce bile hali hazırda İslam'ı kural olarak Kur'an'dan veya sünnetten gelen konuların var olduğunu göstermektedir. İslam metninde olsun ya da olmasın bir düzen oluşturan, belli şeyleri yasak eden, düzenleyen, helal eden kurallar öncesinde de vardır. Dedesi ve peygamber hali hazırda bu şekilde yaşıyordu zaten. Kur'an bu durumları ilk düzenleyen hukuk değildir. Bu açıdan da yenilikten bahsetmek zor. İslam adaleti şeklinde algıladığımız durumları aslında başka kaynaklardan alınan sentez şeklinde yorumlayabiliriz. Ya da zaten yaratıcının bunu en baştan beri bize ilettiği fikri çıkabilir. Yani silsile şeklinde bir vahiy varsa. Bu durumda bile hakta, adalette eşitsiz, her sıfatın en iyisine sahip bir Allah'tan geldiği konusunda şüpheler uyandıran konular vardır. Miras, kadınlar, çocuklar, evlilik, kölelik, esirlik, kısasa kısas, el kesme, idam konuları düşünülmesi gereken konulardandır.